Tekrar merhabalar. Şöyle küçük bir açı değişikliği yaptım. En azından <laughs> birazcık farklılık katmış olalım. Bu videonun konusu da akademik kariyer deyince ne anlıyoruz? Şimdi belki benim için ya da bu bölümü okuyan arkadaşlar için hali hazırda çok tanıdık şeyler ama ben lisedeyken ya tamam işte lisans, yüksek lisans, doktora, postdoc şöyle bir isimlerini belki duymuştum ama gerçekten ne ifade ettiklerini tam olarak bilmiyordum ya da ortaokulda diyelim. Bunun için birazcık böyle kapsül <laughs> olarak yine açıklamak istiyorum. dört yıl boyunca alacağınız eğitim lisans eğitiminiz oluyor. Yani temel eğitiminiz, bölümde aldığınız temel eğitim. Ondan sonra devam etmek istediğinizde yüksek lisans geliyor. Bu da iki yıllık sizin tabii ki şu an Türkiye'de ve Avrupa'da farklı olduğunu fark ettim yüksek lisansın ama temelinde bir laboratuvarda araştırmaya katıldığınız, projeler yaptığınız, e, yine hali hazırda ders alıyor olduğunuz, sınavlara girmeye devam ettiğiniz ama bir yandan da laboratuvarda çalışmalar yaptığınız iki yıllık yüksek lisans eğitimi geliyor. Bunu yaptıktan sonra dört yıllık doktora eğitimi geliyor. Bu e, Türkiye'de ve yurt dışın, e, Avrupa'da dört yıl, Amerika'dan tam emin değilim. Farklı bir sistem var. Onu da anlatacağım sonraki bir videomda. E, şurada da doktorada da artık aslında siz çalışıyor gibi oluyorsunuz. İki yön var. Bir, ya projeden destek alıyorsunuz. Yani e, o katıldığınız laboratuvarın projesinden bir geliriniz oluyor. Size o veriliyor. Yahut eğer pozisyon açığı varsa, başvurma imkanınız varsa araştırma görevlisi kadrosuna başvurup aslında bir nevi memuriyete başvurmuş oluyorsunuz ve e, devletten kadrolanmış oluyorsunuz araştırma görevlisi olarak. Bu da başka bir imkan. Eğer halihazırda boş bir pozisyon varsa olabilen bir şey ya da işte devletten paranızı almış oluyorsunuz. E, dört yıl doktora aslında hani e, genel geçer süre ama hiç dört yılda doktorasını <laughs> bitiren görmedim genelde. Birazcık uzuyor o. Ondan sonrasında artık postdoc geliyor. Postdoc ne? Post doktora, yani doktora sonrası çalışmalar. Burada artık biraz daha siz e, sizin ağırlığınız oluyor yani hani e, kiminle çalıştığınıza göre, hangi laboratuvarda çalıştığınıza göre değişiyor ama bildiğim kadarıyla kendi laboratuvarınızı başlatma imkanı e, da bulabiliyorsunuz bazı yerlerde. E, artık ders de verebiliyorsunuz. E, tabii doktora süresinde de hani ne bileyim laboratuvarlarda asistanlık falan yapıyorsunuz. Bunlar yerden yere, okuldan okula değişen şeyler. O yüzden genel geçer bir anlatmaya çalışıyorum. Post doktorada da artık aslında çalışmalarınıza kendiniz yön vermeye başlıyorsunuz daha ağırlıklı olarak. Ondan sonrasında artık akademik kariyerin içine iyice girmiş oluyorsunuz. Bu yol zaten doçentlikten şöyle bir profesörlüğe doğru çok uzunca uzayan bir araştırma süreci. E bunu herkes yapmak zorunda mı? Hayır tabii ki. Sadece istiyorsanız diye neler var basamaklarda birazcık onu anlatmak istedim. Umarım faydalı olmuştur.
Ayrıntılı sorularınız varsa aşağıya yazmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.